Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda soğanlı güzel bir tarif hazırladım. Tarif için bir tane büyük boy soğan kullandım. Oğlum okuldan geldikten sonra onun için yaptığım bu güzel lezzeti sizlerle de paylaşmak istedim. Samimi söylüyorum, gün içerisinde iki defa yaptım ben bu tarifi. Bir defa yaptım, beraber yedik. Sonrasında anne tekrar yapar mısın, tadı çok güzel olmuştu dedi. Ben tekrar hazırladım oğlum için. Sizlere de sunmak istedim. Tarif için büyük boy bir tane kuru soğanı kabuğunu soymuştum. Piyazlık ince bir şekilde doğruyorum. Tarif içerisinde kullandığım bir diğer malzeme yüz gram lor peyniri. Soğanı doğradım. Soğanı doğradıktan sonra bir tane kapya biberi sapını aldım, içini temizledim, dörde böldüm, doğrayıp hazırlayacağım. Hazırladığım bu tarif evde bulunabilecek malzemelerle yapılmış. Ben öğle yemeği için yaptım. Siz dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz benim gibi öğle yemeğinde günün her saatinde yapıp yiyebileceğiniz bir lezzet. Tarif için altı diş sarımsak kullandım. Sarımsakları da doğradıktan sonra bu güzel lezzeti pişirmeye geçeceğim. Eğer ki soğan seven biriyseniz kesinlikle denemenizi sizlere öneririm. Çok lezzetli, güzel, pratik bir tarif. Tavanın içerisine bir kahve fincanı sıvı yağ ekledim. Üzerine doğramış olduğum kuru soğanı ilave ediyorum. Kuru soğanı biraz sıvı yağda çevireceğim. Hem güzel bir renk cümbüşü olacak, hem lezzetli, pratik bir tarif olacak. Soğanı biraz yağ içerisinde çevirdikten sonra üzerine kapya biberi ekledim. Kapya biberle soğanı soteleyeceğim. Kapya biberle soğanı soteledim. Üzerine doğramış olduğum sarımsak ilavesi yapıyorum. Biraz da sarımsakla soteleyeceğim. Sarımsak bu lezzete güzel bir aroma veriyor. Lezzetine lezzet katıyor. Tüm yemeklerime zaten bolca ekliyorum sarımsağı.
Biraz da sarımsakla soteledim malzemeleri. Dondurucudan çıkarttığım dört tane doğranmış yeşil biberi ekliyorum. Yazdan dondurucuya atmıştım. İyi ki de dondurucuda biberim var. Çok pahalı şu an. Biraz da yeşil biberle soteliyorum. Siz bu aşamayı izlediğinizde büyük bir ihtimal iki tane de yumurta kırsan keşke diye bir cümle yorumlara gelir. Ben yumurtalı hazırlamadım. Siz dilerseniz yumurta ekleyebilirsiniz. Yumurta çok tercih etmiyor oğlum. O yüzden eklemedim. Gerçekten benim de tercihim sade peynirli olarak. Siz dilerseniz ekleyebilirsiniz. Dilerseniz bizim gibi sade peynirli olarak tercih edebilirsiniz. Malzemeleri kenara aldım. Tavanın ortasını açtım. yüz gram lor peyniri tavanın ortasına ekledim. Bir dakika diğer malzemelerle lor peyniri soteleyeceğim. Büyük olan bölümlerini parçalayacağım. Kaşığın ucuyla ezeceğim. Lor peyniri sizler de biliyorsunuz erimeyen, sünmeyen bir peynir. Eğer ki istiyorsanız evinizde de varsa biraz rendelenmiş kaşar ilave edebilirsiniz. Bu haliyle de çok güzel. Bir dakika soteledim. Üzerine bir çay kaşığı pul biber ilave edip karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıp bu güzel lezzeti servise alacağım. Oğlum tekrar istedi. Zaten yarısını ben sunum aşamasında, tadım aşamasında bitirdim. Çocuk da haklı. Tekrardan yaptım. Bir tabak içerisine alıp sizlere göstermek istedim. Tek kötü yanı bu güzel lezzetin ekmeği bol yediriyor. Ekmeği dilerseniz içine sararak, dilerseniz üstüne bandırarak yiyebilirsiniz. Hazırlayacaklara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan tarifin malzemelerine bakabilirsiniz. Sizlere tarifi nacizane dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Üzerine biraz kekik ilavesi yapıyorum. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Lezzeti benden garanti olan bu güzel lezzeti sizler de eğer ki soğan seviyorsanız severek yiyeceğinizi düşünüyorum.
Soğanın peynirle olan uyumu, içerisindeki yeşil biber, kapya biber, biraz sarımsak, dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz gün içerisinde zevkle yiyeceğiniz bir lezzet oldu. Ekmeğin üzerine aldığım bu güzel lezzeti çok severek tükettim. Sizlerin de severek yiyeceğini düşünüyorum. Evde bulunabilecek malzemelerle yapılmış güzel bir tarif kanalımda sizleri bekliyor olacak. Herkese iyi seyirler dileyip videonun sonuna geldim ve başka bir tarifte görüşmek üzere.